Üçgen olduğu için A artı B artı C eşittir 180'dir. Kosinüs A'dan gitmemiz için A'yı yalnız bırakalım. Yani 180 eksi B artı C. Her iki tarafın kosinüsünü alırsak kosinüs A eşittir kosinüs 180 eksi B artı C. 180 eksi B artı C de kosinüs şurada eksi kos B artı C'dir. Eşittir kosinüs A. Eksi kos B artı C'nin açılımı, eksiyi dışarıda tutarsak kosinüs B çarpı kosinüs C eksi kosinüs değil sinüs B çarpı sinüs C'dir. Kosinüs açılımı bu. Dışarıda eksi var tabi. İçeriye attık. Bunu başa atalım pozitif diye. Sinüs B çarpı sinüs C eksi kosinüs B çarpı kosinüs C eşittir kosinüs A'dır. Kosinüs A'yı da soruda bize 2 sin beta çarpı sinüs C olarak vermiş. Bunu da buraya atarsak sin beta çarpı sin C. Bunu da buraya karşıya atalım. Artı CB CC eşittir 0. En son buna geldik. Bu neyin açılımıdır? Kosinüs açılımıdır. CC. Kosinüs beta eksi C'nin açılımıdır. Veyahut da önce C yazılır sonra B yazılırsa kosinüs C eksi B'nin açılımıdır. Eşittir 0. Kosinüs ne zaman 0 eşit olur? Birim çembere baktığımız zaman kosinüs burada 1, burada eksi 1, buralarda 0. Burası olabilir mi? Olamaz. Çünkü 3 açı olsa bile 180 derece olur. Burası 270'tir. Yani burası olur. Yani B eksi C 90'dır ya da C eksi B 90'dır. İki iç açının farkları 90 olması için birinin geniş açı olması lazım. Yani ikisi de dar olamayacağına göre biri geniş açıdır. Ve bir üçgende bir tane geniş açı varsa diğerleri dardır. Geniş olan ya B'dir ya C'dir. A kesinlikle dardır. Yani A 90 dereceden küçük bir açıdır.